Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Cat yani kedi. Ne yapıyorsun babaanne? Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımı geliştireceğim. Ha bu arada BEROBEY kanalına abone olun. Orada çok güzel Kurtlar Vadisi sahneleri falan filan var işte. Daha çok güzel şeyler var o kanalda. O da benim kanalım sayılır. Evet, o da benim kanalım. Kırdım. Kaç kaç kaç. Ha, tamirci abinin yanına gideceğiz şimdi. En son ben arabayı yarısını tamir ettim. İnternet olmadığından devam ettim. Babaanne ne oldu? Babaanne orada kaldı. Al sana babaanne. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hop. Hop. Yine alalım kumbarayı. Kıralım babaanneye. Allah Allah Allah. Kaç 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 kafamıza vurdu. Para nerede? Para, para alalım. Para hala elimizde mi acaba? Hadi. Yok. Şu babaanne, ben bu balığı zor kurtarmıştım. Aha. Lan balık sen de bir kere oraya çıkma lan. Seni kurtarmayla uğraşıyorum iki saat. Oradan mı? Evet oradan. Evet, sen de bir, sen Hüsnü'yü yemedin mi lan? Babaanne bu köpek balığı, köpek balığı mıdır nedir, al şunu. Köpek balığısın sen artık. Pis balığı olsan da ben sana köpek balığı diyeceğim hadi. Hüsnü, Hüsnü. Babaannem geliyor, oyalarsın. Al sana. Hüsnü adamsın Hüsnü. Kaç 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 şimdi. Şimdi aldık kumbarayı. Babaanne. Hüsnü'ye sarılmış uyuyor gariban. Üstelik neden yerde uyuyorsun? Çekil. Çekilin ben kadın. Allah. Şimdi çıkalım, çık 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 çık.
You came far for me.
Şimdi var ya bura. Burada bir şey var. Eğer burası küçükse oyunu silin, yükleyin, silin. Ama silin, yükleyin, oynayın, silin, yükleyin ve böyle olacak. Çünkü bende de böyleydi. Açılmıyordu orası. Allah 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 Allah. Gidelim. Bu arada saat nasıl açılıyor? Onu bileniniz varsa bana haber versin. Neyse hadi biz gidelim. Necati abi ne yapıyorsun?
Necati abi. Bakın arabanın şurasını yaptım, plakayı taktım. Sonra içerisini temizledim. İnternet olmadığı için alamıyorum bunu. <clears throat> Anahtar vardı burada. Neyse. Anahtarın yerini zaten biliyorum burada. Sonra işte arabanın motorunu taktım. Aynasını taktım. Lastiğini taktım. Göstereyim lastiği. Lastiğini taktım. Geri çıkartabiliyoruz mu? Vay canına. Takalım. Takılma. Takıl. Dur lan bunun havasını indireceğim. Oha, lastik havada duruyor. Neden? Neden? Neden yahu? Neden? Neden ben? Aha, niye söktüm ben bunu? Tamirci abi lastiği söktüm. Altak. Takılmıyor. Lan ne oldu adama? At lastiği, kaç. Kaç. Yakalarsın yakalarsın. Geri açalım. Çık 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 çık. Bak bak sen. Şunlara mı bakıyorsun oğlum sen? Bunlar ne lan? Bir sürü kız var burada. Şunların tiplere bak. Eski zamandan kalma. Nerede şu kız? Arkalarında araba var. Araba olabilir. Ama neden hepsi de kız? Hı? Sana babaanneye söyleyeyim mi? Sana babaanneye söyleyeyim mi lan? Şimdi çıkalım yukarıya, çıkalım çıkalım çıkalım. Hop. Allah zıplayamadık. Hop. Şimdi gücümü test edeceğim. Hıçım. Yalan söylüyor bu makine. Ben daha güçlüyüm. Ne işe yarıyor bu? Oh. Oğlum sen seni zaten bir öldürebilirsem şuraya atacağım. Orada ne var benim hiç fikrim yok. Hadi be. Gel, bence bunun görevi gelince yapılıyordu. Ondan olmuyor. Ya ben şu şartları niye indirmedin ya? Amca abi sen de burayı kedi oyuncağı gibi yapmışsın ha.
Doğru lan. Lan! Sen onlara mı bakıyorsun? Yürü gidiyoruz, yürü yürü, spor yapacağız. Yürü. Uy, ayakkabılara dikkat et. Uy, sen hiç yeni ayakkabı almaz mısın? Yürü gidiyoruz. Bunlar ne lan? Bu da sen misin? Ama hiç benzemiyorsun. Şimdi sen şuraya bırakalım. Bunların hepsini bana almış abi. Neden? Makineyi bozdu. Makineyi bozdu ayı. Oğlum o benim içeceğim lan. Oh. Oh. Hop bir. Hop iki. Al bu da üç. Oh. Bunu kaldırırdım da işte. Ne yapalım? Nerede lan bu adam? Nerede? Tıpkı babaanne gibi. Oğlum siz uzaydan mı geldiniz lan? Uzaydan gelmişler. Ne yapalım? Açın. Bu ne lan? Telefonu kapat. Sinirlendim. Ne oldu şimdi? Ha, ışığı mı açıp kapattı? Vah! Ayırdım makineyi. Vah! Of, yesek mi olur oğlum? O ne lan? Ey, ey. Benim kakam değil o. Işığı açalım da yavrucağız kör olmaz. Korkmasın yani. Allah. Oğlum bu ne lan? Her yer çok değişik. Nasıl bir adam oğlum bu? Ben şimdi şu kuşu tutalım mı? Ta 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 ta. Hadi yeşil bok yanıyor. Hadi. Korkma. Ta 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 ta. Allah Allah Allah. Gel bakayım. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun? Lan? Lan nasıl? Oğlum nasıl?
İçiyorsun zıkkımı. Oğlum nasıl oldu da vurdu lan o beni? Namaz kılanınız varsa abone olsun. Bakalım kaç kişi namaz kılıyor. Ben mesela kılıyorum. Heh. Amca abi hep senin yüzünden var ya. Arabayı ben yapıyorum. Adam bir işe, bir işe yaramıyor ki. Neye bakıyorsun lan? Ha, o olmaz, bu olur, şu olur. Salak ben de bakıyordum ya. Adam hemen tabağa geliyor. Hemen tabağa geliyor. Dayanıklı değil bu adam. Ya sen nasıl olmuş abi? Bir de o kadar kapı madalyası kupası var abimiz. Abinin oh. Ne yapıyorsun oğlum? İngiliz mi fırlattın lan sen bana? Oh ben de sana fırlattım. Paçasından geçti adamın, şansa bak. Şimdi bakın ne yapıyorum ben. Olmadı. Oğlum adam oğlum lan lan lan. Amca abiyle baş başa kaldık. Ama buradan nasıl çıkılacağını ben biliyorum. Bayıl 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 beni, bayıl beni, bayıl beni, uyan çabuk çabuk uyan. Bakalım uyanacak mı? Uyan. Heh. Uyan hadi, ben babaannemin yanına gideceğim. Ne yapıyorsun lan ayağına versene bana köpek. Video uzun olduysa yok ya, uzun olmamıştır oğlum, on dakika. Şimdi girelim babaannemizin yanına. Daha var. Hatta videoyu şu an bitirebiliriz. Babaanne! Babaanne neredesin? Seni çok özledim. Şu bela oğlum var ya beni dövüyordu babaanne. Otur da izleyelim hadi. Çok güzel. Babaanne bunun sesi yok ki. Köpek bunlar ya oğlum. Ya.
Çok güçlü, çok güçlü. Kaç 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 kaç. Evet, buradaki videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoyu yarın veya ondan sonraki gün, Perşembe günü gönderebilirim. Ne olur abone olun arkadaşlar. Hayallerimi gerçekleştirmem için abone olmanız gerekiyor. Aa, hadi güle güle, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.